Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizin konusu dört eğitim felsefesi. Öncelikle tahtayı temizleyelim. İlk olarak eğitim felsefemizden esasicilikle başlıyoruz arkadaşlar. Esasicilik. Esasicilikte temelinde idealizm, idealizm ve realizm vardır arkadaşlar. Şimdi bunlar ne diye soracaksınız? İdealizm ve realizm. Realizm gerçekliktir. Görünen şey vardır, görünmeyen şey yoktur. Ama idealizm ne diye sorarsanız düşüncedir. Mesela şu sandalye. Sandalye deyince aklımıza ne geliyor? Dört bacaklı, otur, oturması, oturacak yer olan bir şey. Bu aklımızda olan şey. İşte bu idealizmde gerçek olarak var ediyor. Ama biz realizmde sandalye deyince aklımıza gelen şeyi kabul etmiyor realizm. Bunu görmesi lazım realizm. Böyle şey var arkadaşlar. Bu bunun şeyi iyi bir vatandaş yetiştirmektir arkadaşlar. İyi bir vatandaş. İyi bir vatandaş yetiştirmektir amacı. Yetiştirmektir amacı. Yani iyi bir vatandaş derken neyi kastediyoruz? İyi bir vatandaş her şeyi kabul eden, her şeye tamam bu diyen, arkasını sorgulamayan, her, her görünen, her görünenin, her buzdağının bir görünmeyeni vardır. Bunu sorgulamayan bir insan çeşididir arkadaşlar. Bu esasciliğin fikir babası John yok arkadaşlar. Bu şeyin fikir babası William Bobb'dir. Evet. William fikir babası diyelim. Fikir babası William Bobb'dir. William Bobb, fikir babası William Bobb'dir. Esasicilikte ödül ceza sistemi vardır arkadaşlar. Ödül esasicilikte Esasicilikte ödül ve ceza sistemi sistemi vardır.
Şey temsil biraz.
Yani bu sistem diyor ki eğer diyor bir insana bir şey yaptırmak istiyorsak ödül ve ceza sistemi uygulamamız lazım. Ödül neyi yapması istediğini söylerken ceza neyi yapılması gerektiğini. Ceza bu yüzden hani o kadar ödül kadar etkili değildir. Ödül daha teşvik edicidir arkadaşlar. Bu esaslıkta dediğim gibi ödül ve ceza sistemi vardır. Hedefi iyi, iyi bir vatandaş yetiştirmek demiştik zaten arkadaşlar. İdealizm ve realizm. Fikir babası William Hobbes'dir. Burada esasçılıkta öğretmen, esasçılıkta öğretmen merkezli, öğretmen merkezli bir anlayış arkadaşlar. Yani öğretmen merkezli anlayış derken şu an sınıfta hiç kimsenin sesi çıkmıyor. Görüyorsunuz sadece benim sesim çıkıyor. Herkes beni pür dikkat dinliyor. Bu öğretmen merkezli. Burada demokrasi tam olarak demokrasi tam olarak gelişmiş diyemeyiz. Diyemeyiz. Neden? Çünkü öğrencilere fazla hak tanınmıyor. Hep öğretmen. Öğretmen ne derse o arkadaşlar. Burada esasçılıkta akıl önemlidir arkadaşlar. Akıl, akıl çok önemlidir. Yani aklın önemli olmadığı bir yer düşünemiyorum. Eğitim hayatın kopyası değil, hayata hazırlıktır. Hayata hazırlıktır. Yani burada ne demek istiyor? Hayata hazırlık derken, hayat şu an dört duvar arasında ders işliyoruz değil mi? Bu mu? Bu mu yani sadece eğitim dediğimiz şey? Bu değil. Buradan çıktığımızda eve gidiyoruz. Evde, evde de bir hayat var, sokakta da bir hayat var. Buradaki öğrendiklerimizi oralarda uygulayabilirsek eğer işte bu önemlidir yani arkadaşlar burada. Her şey her şey eğitimle öğrenilir diyor.
Eğitimle öğrenilir. Yani hiç, hiçbir şey doğuştan gelmez. İnsanın zihni boştur diyor doğuştan. Doğuştan boş dediği için yani git üst eğitim çok önemlidir. İnsan boş bir zihni doldurmak lazım. Evet, esasçılıkta bir tekrar bir tekrarlayalım arkadaşlar. İdealizm ve realizm dedik. Anlattım, idealizm düşünce, realizm gerçekçilik. İyi bir vatandaş yetiştirmek dedik amacı. İyi bir vatandaş her şeye tamam diyen, hiç sorgulamayan bir insan tipi arkadaşlar. Fikir babası William Bauer dedik. Esasçılıkta ödül ve ceza sistemi var dedik arkadaşlar. Ödül ve ceza sistemi, bir insana ne yaptırmak istiyorsak veya ne, veya ne yaptırmamak istiyorsak bunu ödül ve ceza sistemiyle uygulayabiliriz diyor esasçılık, ben ne diyorum. Demokrasi tam olarak gelişmiş diyemeyiz çünkü hep öğretmen, öğretmen merkezi olduğu için bakın. Demokrasi tam şey olmuş diyemeyiz. Öğretmen merkezi bir anlayış demiştik zaten. Akıl çok önemli. Eğitim hayatın kopyası değil, hayat hazırlıktır dedik. Hayat, yani şu an ki gördüğümüz hayatı şeye geçirmemiz lazım. Hayatımızda uygulamamız lazım dedik. Her şey eğitimle öğrenilecek. İnsan doğuştan, insan doğuştan hiçbir şey bilmediği için bunu insana bir şeyler öğretmek, hayata hazırlamak gerekmektedir. Evet, esasçılık böyleydi arkadaşlar. Bir diğer şeyimiz, fikir akımımız daimicilik arkadaşlar. Daimiciliği yazalım. Daimicilik de esasiciliğe benzer özellikler taşır arkadaşlar. Yine burada da idealizm ve realizm vardır. Yazalım şöyle arkadaşlar. Yine burada idealizm ve realizm vardır. Vardır. Yine anlatmıştım zaten burada idealizm ve realizm. Yine burada öğretmen merkezli arkadaşlar. Öğretmen merkezde. Öğretmen merkezde. Ve yine burada iyi bir vatandaş. İyi bir vatandaş. Vatandaş yetiştirmeyi. İyi bir vatandaş, demin anlattığım gibi hiçbir şeyi söylemeyen, hiçbir şeyi sorgulamayan insan. İyi bir vatandaş yetiştirmeyi. Bu daimiciliğin fikir babalarından isimimiz Thomas Aksins, At, Aksins. Şu an tam aklıma gelmiyor ama herhalde böyle bir isimdi. Aksins gibi bir isimdi herhalde arkadaşlar. O iyi bir adam herhalde. Eğitim yine burada da yine burada ödül ve ceza sistemi var arkadaşlar. Ceza sistemi. Sistemi. Demin anlattığım gibi bir insana bir şey yaptırmak için ödül ve ceza. Burada da daimicilikle de esasçılık gibi devam ediyor. Burada da akıl çok önemli arkadaşlar. Burada da demokrasi tam gelişmiş diyemeyiz. Gelişmiş diyemeyiz. Demokrasi nasıl gelişir? Karşılıklı her insanın bir şey söylediği şekilde gelişir değil mi? Burada yine hedefi iyi bir vatandaş yetiştirmek zaten söylemiştik arkadaşlar. Esaslık ve daimicilik. Esaslık ve daimicilik böyleydi arkadaşlar. Fazla bir farklılığı yok. Yani esaslık ve daimicilik arasındaki fark bu kadar. Şimdi bir diğer fikrimize geçelim. İlerlemecilik arkadaşlar. İlerlemecilik. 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 İlerlemeciliğin temelinde pragmatizm vardır arkadaşlar. Şöyle yazalım. İlerlemeciliğin temelinde pragmatizm pragmatizm vardır. Yani şimdi diyeceksiniz ki bu pragmatizm değil. Pragmatizm faydacılık demektir arkadaşlar. Yanına da yazayım şöyle. Faydacılık. Cılık. Evet. Yani faydacılık demek bir bilgi bana eğer fayda sağlıyorsa bu bilgi doğrudur. Yani bu bilgi bencil bir bilgidir arkadaşlar. Yani bencil bilgi derken yani anlayış bu. Pragmatizm bencildir arkadaşlar. Bana bana şey <clears throat> bana fayda sağlıyorsa doğrudur diyor. Eğer bana fayda sağlamıyor ama başkasına fayda sağlıyorsa ne olacak? Böyle saçma bir şey arkadaşlar. Bunun fikir babalardan John Dewey'i görebiliriz arkadaşlar.
John Dewey ilerlemecilik hakkında araştırmalar yapmış. Arkadaşlar ilerlemecilikte, ilerlemecilik diyor ki gelişme için gelişme için eğitim şarttır. Eğitim şarttır. Benim dediğim gibi yani şuradaki şey gibi arkadaşlar. Her şey eğitimle öğrenilir dediği gibi. Bu her şey eğitimle öğrenilir ve gelişme için eğitim şarttır. Eğitim her yerde şarttır arkadaşlar. Eğitim olmazsa geri kalırız arkadaşlar. Bu böyledir. Osmanlı. Osmanlı mesela ne oldu? Eğitim geride kaldı arkadaşlar. Yeni teknoloji ayak uyduramadı. Ne oldu? Çöktü. Biz de eğitim alamazsak çökebiliriz arkadaşlar. Böyle devam edelim. İlerlemecilikte sonuç önemli arkadaşlar. Sonuç önemli. İlerlemelikte sonuç önemliyken esasçılık ve daimicilikte süreç önemli arkadaşlar. Bunu yazmamıştım. Süreç önemli. Bu, ve burada da süreç önemli arkadaşlar. Daimicilikte de süreç önemli. Süreç ve sonuç. Şimdi biz ilkokuldayken matematik derslerinde ne yaparlardı bize? Eğer doğruysa on puan, değilse sıfır puan. İşte bu sonuç. Ama bazı hocalar ne yapardı? Ne derdi? Ben seni derdi, gittiğin yolu beğendim, doğru gidiyordun. Sonucu bulamamışsın, önemli değil. Bu işte arkadaşlar süreç. Bize oradan puan verirlerdi değil mi? Burası süreç. İşte bu sonuç, bu süreç. Bizim Beşir Hoca'nın da söylediği gibi. Bizim Beşir Hoca'nın yaptığı ne? Sonuç önemli. Umurunda değil yani hiçbir şey. Burada ilerlemecilikte öğrenci aktif. Öğrenci aktif. Burada demokrasi biraz daha olsun gelişmiştir arkadaşlar. Biraz daha olsun gelişmiştir. Öğrencinin ilgilerine öğrencinin ilgilerine göre ders verilmelidir diyor. Verilmelidir. Yani ne diyor? Öğrenci resim, resim sanatına resim yapıyordur mesela veya da müzeye gidiyordur. Ne diyor?
İlgilerine göre ders verme. Resim, ona daha ona yoğunlaştırın diyor. O, o çocuk orada iyilesin. Bizim Türkiye eğitim sisteminde ne var? Hepsi. Öyle bir şey yok. Bütün hep bütün dersleri kapsayacak şekilde hepsini öğren diyor. Nasıl öğrensin bunu? Ama bir yabancı okullarda, yani baş, yabancı ülkelerde böyle değil. Öğrenciye göre. Bizde bu ikisi varken yabancı ülkelerde ilerlemeyecek daha önemli arkadaşlar. Öyle devam ediyoruz. Bir diğer şeyimiz arkadaşlar yeniden kurmacılık. Yeniden kurmacılıksa ilerlemeciliğin devamı gibidir arkadaşlar. Hatta birebir aynısı diyebiliriz. Şöyle. Yeniden kurmacılık diye başlık atalım. Yeniden kurmacılık. İlk maddemiz ilerlemeciliğin ilerlemeciliğin devamıdır. İlerlemeciliğin devamıdır. Yani ilerlemecilikte saydığımız kurallar bunda da devam ediyor. Temelinde yine bunun eğitim var arkadaşlar. Yine eğitim var. Eğitim var. Burada toplumda toplumda gerçek demokrasiyi gerçek demokrasiyi demokrasiyi tam olarak yerleştirme çabası vardır. Vardır. Yani gerçek demokrasi. Hani diyoruz ya, adalet mülkün temelidir. İşte bu sözü uygulamaya çalışıyorlar arkadaşlar. Yine burada yeniden kurmacılıkta etkin vatandaş. Etkin vatandaş. Etkin bir vatandaş yetiştirme çabası var. Çabası var. Etkin vatandaşı demin size söylemiştim zaten arkadaşlar. Bir diğer maddemiz ise yine burada öğrenci. Öğrenci merkezli. Merkezli bir sistem. Ve tabii ki öğrenci merkezli olduğuna göre biraz daha demokrasi.
Demokrasi gelişmiştir arkadaşlar. Gelişmiştir. Öğrenci merkezli olduğuna göre öğretmen biraz daha pasif kalıyor arkadaşlar. Öğretmen pasif kalıyor. Öğretmen pasif kalıyor arkadaşlar. Burada ne diyelim? İlerlemecinin devamıdır dedik. Tekrarlayalım isterseniz. İlerlemecinin devamı. Temelinde yine eğitim var dedik arkadaşlar. Toplumda gerçek demokrasiyi tam olarak yerleştirme çabası var arkadaşlar. Etkin vatandaş. Etkin vatandaş size söylemiştim. Sorgulayan, gerçekleri, gerçek, bir, bir bir şey dediğinde onun arkasını öğrenen. Ne var bunun arkasında? Doğru mu? Bak, doğru mu? Falan bunları söylüyor arkadaşlar. Bunun temelinde yine pragmatizm var. Var. Pragmatizmi yine size söylemiştim arkadaşlar. Faydacılık. Şöyle yazayım, unutmayın. Faydacılık. Sınavda sorarım arkadaşlar. Ondan sonra e, ilerlememize devam dedik. Pragmatizm var. Daha da yok herhalde arkadaşlar. Yani bugünkü dersimiz böylelikle bitmiş bulunmakta. İyi günler.